Ekranda bir veri analizi sorusu görmekteyiz. Yukarıda verilen dairesel grafiklerde Nermin Hanım'ın mutfağında bulunan ve ay sonunda kalan fasulye, nohut, mercimek ve pirincin miktarları verilmiştir denilmiş. Başlangıçla alakalı bir yorum yapmaya çalışalım burada. Mercimek miktarına 5K, pirinç miktarına 9K, nohut miktarına 6K, fasulye miktarına da 16K diyelim. Daha sonra Nermin Hanım'ın mutfağında bulunan fasulyelerin 4'te 3'ü kullanılmış. O zaman 16K fasulyenin 4'te 3'ü kullanıldıysa 4'te 1'i kalmış demektir. 4'e bölelim burayı. 4K kalan fasulye miktarını verecekmiş bize. O zaman burada gördüğümüz sayıya 4K denilebilir. 120 dereceye 4K düştüyse eğer her 30 dereceye 1K düşmüş gibi bir yorum yapabiliriz. Şöyle yazalım burayı da. Her 30 derece eşitmiş 1K'ya. Bu durumda nohut miktarı için 5K, pirinç miktarı için 30 derecenin yarısı olduğu için 0,5K, mercimek miktarına da 30 derecenin 2,5 katı olduğu için 2,5K gibi bir yorum yapabiliriz. Burada bize sorulan şey mercimeğin yüzde kaçı tüketilmiştir gibi bir soru. O zaman şuradan kontrol edelim. Başlangıçta 5K mercimeğimiz varken son durumda 2,5K mercimeğimiz kalmış. Yani mercimeğin yarısı tüketilmiş. Yarımdan dolayı da %50 bizim aradığımız cevap olacaktır.